Ya dikkat etsene. Kaç para o parfüm, haberin var mı senin? Al. Bir de mağdur. Ağlıyor.
Kusura bakmayın Nazan Hanım. Benim çok moralim bozuk. Biz kocamla boşanmanın eşiğine geldik. Kemal evi terk etti.
Ya hay Allah. Çok üzüldüm. Ay ne yapacağız şimdi?
Bilmiyorum. Ben de hiç bilmiyorum. Dünden beri çok fenayım, perişanım.
Bana ne senin kocandan? Ha? Ay bir de oturmuş bana anlatıyor. Kalk yatağımdan. Kalk kalk. Düzelt şurayı. Sallanma.
Ben kendime bakmadım tabii. Adam uyardı. Soğurum senden dedi. Ben yine dikkat etmedim. Gider tabii. Baksana şu haline.
Ev gibi.